Arkadaşlar biz Zeyzey ve Maceracı Tayfa'yla çok yorulduk. Durun ben sizi önden çekeyim. Ay kız da çok yorulmuş, görüyor musunuz? Nasıl oturmuş? Ay kız da bittim. Ayşe ne oyunlar ne oyunlar. Biz ne söyledik çocuklar?
Pizza.
O zaman pizzayı nasıl çağırıyoruz?
Şöyle.
Pizza, pizza söyleyerek. Çok doğru bir yani o kadar doğru bir cümle ki. Sen çok acıktın mı Alparslan?
Acıktım.
Ne yemek istiyorsun peki? Pizza. Sen?
Pizza.
Çok mu acıktınız? O zaman bir böyle pizza, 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 pizza. Ay kız da geldi. Ay kız sen de mi acıktın? Evet Ayşe ya. Çok yoruldum. Tamam. Bak Alparslan ay kızı öpüyor. Ay. Bekliyoruz. Büyük bir heyecanla pizzamız gelsin diye bekliyoruz. Arkadaşlar. Oyun alanı güzel miydi Zeynep? Beğendin mi? Alparslan oyun alanı nasıldı? Alparslan şu an Ay kızla oyunlar yapıyor. Aa, ne yapıyorsun? Ayşe kaydıraktan kayarken aşk karşın çok kötü düşüyordum. Sen kaç kere düştün ay kız ya? Ben sayısını unuttum, sayamadım. Ama beni hep bıraktılar. Alparslan da beni bıraktı, Zeynep de beni bıraktı. Çocuklar niye öyle yaptınız ay kıza?
Çünkü ben başka bir yere gitmedim.
Ama başka bir yere giderken ay kızı da götürün. O sizle oynamak için gelmişti oyun alanına. Değil mi Zeynep?
Evet ama biz istemedik çocuklar.
İyi bakalım. Aa, arkadaşlar Hello Kitty'deyiz. Hello Kitty'de bakın nasıl dönüyor Zeynep. Alparslan da ona bakıyor. Zeynep nasıl dönüyor? Ay Hello Kitty'deyiz. Böyle dönen bir oyun aleti. Bakın böyle ışıkları da var. Zeynep nasıl? Güzel mi? Eğleniyor musun? <laughs> Alparslan oradan çık oğlum. Oradan çık. Aa. Zeynep güzel mi? Eğlenceli mi?
Bana bir yerde diyelim.
Nereye? Oraya giremezsin. Oraya küçükler giremiyor. Aa. Zeynep. Ay kız da diyor. Ben de istiyorum diyor. Ben de. Tut bakalım ay kızı da. Oley. Zeynep şimdi ay kızla beraber Hello Kitty'de dönüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay kızla beraber dönüyorlar. Oley. Dön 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 dön. Vuracak mısın bunları Alparslan? Yapalım mı? Alparslan da bunu istiyor arkadaşlar. Şöyle geçirelim kredimizi. Hadi başla bakalım. Aa, Alparslan da şimdi bununla oynamak istiyor.
Başlı. Ay vur vur Alparslan. Vur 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 vur. Aa, arada da oraya oraya, arada da oraya. Evet. Şu an ve Zeynep Hello Kitty de dönüyor. Alparslan da buradan çıkan kafalara vuruyor ya. Bir sürü kafa çıkıyor. Bakın bir sürü karakterler çıkıyor. Bir sürü karakterler çıkıyor. Alparslan onları vurarak itiyor. Ay kızı da bakın, ay kızı Zeynep'le oralarda dönüyor duruyor. Aa, Alparslan hızlı vur, hızlı vur. Vurdun mu? Aa, süresi bitti. Kazandın. Oley. Alparslan bir numara. Zeynep de bitti. Zeynep'i de alalım. Ay kızı buraya giremiyor musun? Ablalar izin vermiyor. Gel. Gel bakalım. Arkadaşlar Zeynep ve Alparslan trendeki alandan çok güzel şekilde ayrıldıkları için, fazla puan topladıkları için. Bakın ne kazandı. Göster bakayım yastığını. Senin yastığın nerede? Alparslanlar böyle bir yastık kazandılar. Görüyor musunuz? Wow, burada da böyle silahlı bir ateş alet yeri var. Ne? Onu mu oynamak istiyorsun? Ama onu senin yaşına göre değil ki o. Samet, bu onların yaşına göre değil, değil mi? Oynayamazlar yani. Deneyelim mi? Dene istiyorsan. Tamam, baban denetsin. Şimdi burada illa ateş atacağız diyorlar. Kazandıklarına baksana Samet, o kadar iyi ateş attılar ki. Şunları eline alır mısın? Görebilir miyim neler kazandıklarını? Babası buradan çalıştırıyor aleti. Ateş atacaklarmış. Böyle. Orada bir şeyler çıkacak, ateş atacaklar. Şu kazandıkları yerdeki şeylere bakalım mı? Bakın bakın. Oo, dinozorlu bir yastık. Oradaki dinozorlu. Zeynep'in şu. Aha, bu da böyle üzgün ifade var. Aa, neden öyle? Başlıyor mu? Bu biraz daha büyük çocuklara göre ama çok istedikleri için denetelim dedik. Deniyorlar şu an. Normalde daha büyük çocuklara göre arkadaşlar bu. Evet. Başlıyorlar şimdi.